Merhaba sevgili gençler, ben fizik öğretmeni Celal Akar. Fizik YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. A Y T konu anlatım serimize devam ediyoruz. Konumuz dönme ve öteleme hareketi. Hazırsanız fizik dersimiz başlıyor. İlk olarak öteleme hareketiyle başlayalım. Öteleme hareketi bir cismin kütle merkezinin belirli bir doğrultuda hareket etmesidir. Bu süreçte cismin tüm noktaları aynı yönde ve aynı miktar yer değiştirir ve bütün noktaların hızları birbirine eşittir. Öteleme hızının büyüklüğü V Ö sembolü ile gösterilir. Şimdi de dönme hareketini tanımlayalım. Dönme hareketi bir cismin sabit bir eksen etrafında döndüğü harekettir. Bu harekette cismin tüm noktaları bir eksen etrafında dairesel bir yol izler. Cisim dönme ekseni etrafında dönüş hareketini gerçekleştirirken bu hareket cismin merkezine uzaklığına bağlı olarak farklı hızlarda gerçekleşir. Dönme hızının büyüklüğü V D sembolü ile gösterilir. Şekilde gençler O noktası etrafında dönme hareketi yapan bir bisiklet tekeri var. Saat yönünde dönme hareketi yapıyor olsun. O merkezli bir nokta etrafında dönme hareketi yapan tekerin dış noktalarının dönme hız büyüklükleri birbirine eşittir. Dönme merkezi olan O noktasının, tam bu O orta noktasının dönme hızı sıfırdır. Dönme merkezinden uzaklaştıkça dönme hızı artar. O noktasının hızı sıfır. O'dan biraz uzaklaştıkça dönme hızımız var oluyor. Biraz daha uzaklaştıkça daha büyük oluyor. Daha da büyük oluyor. Tabii ki tekerin en dış noktasında en büyük değeri alacaktır dönme hızı. Peki buna nasıl ulaşıyoruz gençler? Hatırlarsanız çizgisel hızın formülü açısal hız çarpı dönme ekseni olan uzaklık, yani R diyelim. Açısal hız tabii dönen bir cisim üzerindeki tüm noktaların açısal hızı birbirine eşittir. O'dan uzaklaştıkça gençler R arttıkça o zaman çizgisel hız büyüklüğü artacaktır ve tekerin en dış kısmında en büyük değerini alacaktır. Herhangi bir noktadaki dönme hızını gösterirken de tabii ki tekerin O noktasındaki en dış kısmındaysa gençler T çizerek şu şekilde dönme hızını böyle gösterebiliriz. Şimdi gençler öteleme hareketi yapan bir tekere bakalım. Öteleme hareketi yapan tekerin tüm noktalarının öteleme hız büyüklükleri birbirine eşittir. Öteleme hareketinde tanımlamıştık gençler. Cisim üzerindeki bütün noktaların öteleme hızları birbirine eşittir. Ancak dönme için aynısını söylemiyoruz. O'dan uzaklaştıkça, yani dönme merkezine olan eksenden uzaklaştıkça dönme hızının arttığını söyledik. Öteleme hızı için gençler, eğer tekerimiz sağa doğru hareket ediyorsa tüm noktaların öteleme hızı sağa doğru gösterilir ve büyüklük olarak eşittir. Orta nokta fark etmez veya buralardaki herhangi bir nokta da fark etmez gençler. Tabii öteleme sağa doğruysa sağa doğru hep aynı büyüklükte olduğunu söyleyebiliriz. Kritik bir bilgiyle devam edelim. Yatay zeminde kaymadan W açısal hızı ile dönerek ilerleyen bir teker bir tur attığında tekerleğin merkezi kendi çevresinin uzunluğu kadar Yani iki pi r kadar öteleme hareketi yapacaktır. Teker üzerindeki A noktası bir tur sonucu çembersel yörüngede iki pi r yol alır. Bu durumda tekerin en dış kısmının dönme hızının büyüklüğü ile tekerin öteleme hızının büyüklüğü birbirine eşit olacaktır. Bunu çizelim ve tekrar edelim gençler. Tekerin en dış kısmında dönme hızının büyüklüğü ile öteleme hızının büyüklüğü birbirine eşittir. Tabii biz öteleme hız için gençler tekerin üzerindeki her noktada aynı büyüklükte olduğunu biliyoruz. Ancak dönme hızı için evet tekerin en dış kısmında birbirine eşittir. Ancak O'dan uzaklaştıkça dönme hızının değiştiğini de unutmayalım. Şimdi gelelim gençler bu konuyla ilgili en önemli kısma. Burada bir tekerimiz olsun. Tekerimiz kaymadan dönerek öteleme hareketi yapıyor olsun. E, dönme yönünde bu şekilde saat yönünde verelim. İlk olarak gençler tabii ki bu tekerimiz sağa doğru öteleme hareketi yapacaktır. Öteleme hızını gösterecek olursak A'da, B'de, C'de gençler hep sağa doğru ötelenecektir. Hatta buradaki O noktası veya burada rastgele bir noktada yine sağa doğru öteleme hareketi yapacaktır. Öteleme hız büyüklüğünü V Ö ile gösterelim ve değerini de V diyelim. Şimdi dönme hızını gösterelim gençler. Tabii tekerin en dış kısmında dönme hızını çizerken gençler o noktaya T çizmeliyiz. A'ya T çizdiğimizi düşünelim. Şu şekilde sağa doğru. B'ye bakın bu şekilde döndüğü için T çizdiğimizde aşağıya doğru dönecek. C'den geçerken bu sola doğru olacaktır diyoruz. Dönme hızını da V D sembolüyle gösterelim ve tekerin en dış kısmında dönme hızı ile öteleme hızı birbirine eşit olduğunu söylemiştik daha önce. Peki A noktasının gördüğünüz gibi iki tane hızı var gençler. O zaman yere göre hızını yazarken yere göre hızına V A dersek dönme hızı ile öteleme hızının toplamı bir V bir V her ikisi de aynı yönde olduğuna göre iki V yapacaktır. B noktası için ise gençler bakın bir V'ye bir V ancak bunun arasında doksan derece açı var. Bu yüzden Pisagor bağıntısı uygularız. V V doksan derecede V kök iki oluyordu gençler. C noktasına baktığımızda sağa doğru V ile sola doğru V'yi toplarsak tabii ki sıfır yapacaktır diyoruz. Yani en alt nokta herhangi bir şekilde yere göre bir hızı olmadığı için sıfırdır diyebiliriz. Çünkü bu nokta kaymadan hareket ettiği için sıfır olmalı diyoruz. Bu arada O noktası ise gençler sadece öteleme hızı yapar. Çünkü O noktasının bir dönme hızı yoktur. Dolayısıyla buna da V diyebiliriz. Burada bir tane de pratik bilgi verelim gençler. Bakın bu uzaklıkları biz yarıçapı olduğu için R, R, R yazabiliriz. A noktasının tekerin yere değdiği noktaya olan uzaklığının iki R olduğunu görüyorsunuz. Biz de yere göre hızına iki V demiştik. O noktasının yere olan uzaklığı gördüğünüz gibi bir R olduğu için hızı bir V.
B noktasına baktığımızda şu yere göre uzunluk gençler R R'den dolayı R kök ikidir. Hızı da V kök iki. C noktasının zaten yere olan bir uzaklığı olmadığı için sıfır. Hızı da sıfır. Yani tekerin yere temas eden noktaya olan uzaklığı ile yere göre hız büyüklüğü doğru orantılı diyebiliriz. Merkezi O noktası olan şekildeki tekerlek yirmi metre bölü saniye büyüklüğündeki sabit öteleme hızıyla dönerek ilerliyor. Buna göre K noktası için yargılardan hangileri doğrudur? Bir. Öteleme hızı yirmi metre bölü saniyedir. Evet gençler, bir teker üzerindeki bütün noktaların öteleme hızları aynıdır. Doğru. İki. Çizgisel hızı yirmi metre bölü saniyedir. Teker bu şekilde döndüğüne göre gençler, bakın tam K noktasından geçerken bu noktayı bir T çizdiğimizde bu şekilde gösteririz. Çizgisel hız burada dönme hızıdır gençler. Dönme hızı da tekerin en dış kısmında öteleme hızına eşittir. Bunun da büyüklüğü yine yirmi metre bölü saniyedir. Bu da doğru. üç. Yere göre hızı kırk metre bölü saniyedir. Gençler K noktası sağa doğru öteleme hareketi yaptığı için öteleme hızı sağa doğru yirmi. Yukarı doğru dönme hareketinden dolayı bir dönme hızı var. Bu da yirmi. Bu hızlar birbirine dik olduğuna göre gençler bu hızların bileşkesi yirmi kök iki yapacaktır. Yani yere göre hız kırk değil yirmi kök iki olmalı. Bu yüzden cevabımız bir ve iki. Yarıçapı R olan çember doğrusal bir yolda on iki metre bölü saniye hızla dönerek ilerlemektedir. Şekildeki konumdayken K ve P noktalarının yere göre hızları oranı bize sorulmuş. Gençler yere göre hızları oranı istenilen noktanın cismin yere temas ettiği noktaya olan uzaklığı ile doğru orantılıdır. K'nın bu noktaya olan uzaklığı yarıçapı R olduğu için R artı R'den iki R. P'nin ise gençler bu noktaya olan uzaklığı, bakın burası da R, burası da R. R, R, R kök iki yapacaktır. Dolayısıyla hızlarla aynı orantılı olduğu için gençler iki bölü kök ikiden kök iki ile genişletirsek iki kök iki bölü iki yapacaktır. İkiler sadeleştiğinde cevabımız kök iki bulunur. Şimdi gençler eylemsizlik momentine, eylemsizlik torkuna bakalım. Eylemsizlik bir cismin dururken harekete geçirmeye veya hareket halindeyken yönünü ya da hızını değiştirmeye karşı gösterdiği dirençtir. Başka bir deyişle eylemsizlik cisimlerin mevcut hareket durumlarını koruma eğilimidir. Eylemsizlik cismin kütlesiyle doğru orantılıdır. Büyük kütleleri durdurmak veya hareket ettirmek bu yüzden çok daha zordur. Eylemsizlik momenti ise gençler bir cismin bir eksen etrafında dönme hareketine karşı gösterdiği dirençtir. Eylemsizlik momenti büyük olan cisimleri döndürmek, dönüyorsa da durdurmak daha zordur. Eylemsizlik momenti gençler skaler bir niceliktir, yönlü değildir. I sembolü ile gösterilir ve uluslararası birimler sisteminde birimi kilogram metrekare olarak kullanılmaktadır. M kütleli noktasal bir cismin R uzaklıktaki bir eksen etrafında dönerken eylemsizlik momenti gençler I eşittir M çarpı R kare ile bulunur. Yani cismin kütlesiyle ve dönme ekseni olan uzaklığı ile doğru orantılıdır. Eylemsizlik momenti bir cismi oluşturan parçacıkların kütlesine ve bu parçacıkların dönme eksenine olan uzaklıklarının karesiyle doğru orantılıdır. Ayrıca cismin geometrik şekli de eylemsizlik momentini etkileyen başka bir faktördür. Çünkü farklı şekillerdeki cisimler kütlenin dönme ekseni etrafında dağılımını değiştirecektir. Geometrik şekle göre gençler eylemsizlik momenti nasıl değişir bunu inceleyelim. Bakın burada farklı cisimler verilmiş. İçi dolu bir küre için eğer kütlesi M ise gençler eylemsizlik momenti iki bölü beş çarpı M çarpı R karedir. İçi dolu silindir için bir bölü iki M R kare, çubuk için bir bölü on iki M L kare, halka için eylemsizlik momenti M R kare, disk için bir bölü iki M R kare. Tabii gençler sizin bu bilgileri bilmenize gerek yok. Ancak buradan sadece şunu bilmeniz gerekiyor. İlk olarak hepsinin dikkat ederseniz kütle ve dönme eksenine olan uzaklığın karesiyle doğru orantılı olduğunu görüyoruz. Önündeki katsayılar ise farklıdır. Peki biz halka ve diskin eylemsizlik momentinin belki bilmemize gerek yok. Ancak halka ve disk eşit kütleli ise ve yarıçapları birbirinin aynısı ise hangisinin daha büyük olduğunu anlamalıyız. Peki bunu nasıl anlayacağız gençler? Bakın her ikisi de aynı kütleye sahipse halkada tüm kütle dışarıda toplanmış değil mi? Yani en dış kısımda toplanmış, iç kısmı boş. Ama diskte kütle her yerde. Bazı noktaların dönme ekseni olan uzaklığı küçük, bazılarının büyük ama halkada hepsinin büyük. Dolayısıyla halkada toplam kütle daha dışarıda toplandığı için bu yüzden eylemsizlik momenti daha büyüktür diyebiliriz. M çarpı R kare ile evet hepsi orantılı ancak kütleler daha fazla dışarıda toplanmışsa eylemsizlik momenti daha büyüktür. Bu cisimleri döndürmek de zordur. Dönen cismi durdurmak da daha zordur. Örneğin gençler bir demir çubuk olsa ve bunu biz ortasından tutarak sağa sola hareket ettirirsek şekil birdeki gibi, bir de şekil ikideki gibi ucundan tutularak sağa sola hareket ettirirsek hangisine daha fazla zorlanırız? Bunu bir düşünelim. Orta noktasından tuttuğumuzda buradaki kütlelerin gençler dönme ekseni olan uzaklıkları küçük küçük olacak. Ama uç kısımdan tutarsak dönme ekseni olan uzaklık gittikçe hep büyüyeceği için şekil ikide döndürmek daha zor olacaktır. Çünkü şekil ikide eylemsizlik torku, eylemsizlik momenti daha büyük olacaktır. Bu yüzden bunu döndürmek daha zor olacaktır. Özdeş K L M cisimleri bir küre üzerine şekildeki gibi sabitleniyor. Küre y ekseni çevresinde W açısal hızıyla döndürülüyor. K L M cisimlerinin y eksene göre eylemsizlik momentleri arasındaki ilişki bize sorulmuş. Eylemsizlik momenti gençler noktasal cisimler için kütle çarpı dönme ekseni olan uzaklığın karesidir. K'nın dönme ekseni olan uzaklığını şu şekilde, M'nin bu şekilde gösterelim gençler.
L ise tam dönme ekseni üzerinde, dolayısıyla sıfır. Herhangi bir uzaklığı yok. Dolayısıyla L en küçüktür. M ise en uzakta olduğuna göre gençler en büyüktür. Cevabımız M K L şeklinde olmalı. Denizli. X cismi sabit bir eksen etrafında dönmektedir. Bu cismin dönme eksenine göre eylemsizlik momenti ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Gençler eylemsizlik momenti I eşittir M R kare ile bulunur. Yargılara bakalım. Dönme ekseni etrafındaki dönüş yönüne bağlı değildir. Evet, dönüş yönünden bağımsızdır. Bu skaler bir niceliktir. Dönme ekseni etrafındaki tur sayısına bağlıdır. Hayır gençler, tur sayısına bağlı değil. Kütleye ve dönme eksenine olan uzaklığına bağlı. Dönme hareketine karşı oluşan direncin büyüklüğüdür. Evet, eylemsizlik momenti gençler dönme hareketine karşı gösterilen direncin bir ölçüsüdür diyebiliriz. Bu yüzden cevabımız bir ve üç. Şimdi gençler enerjiye geçelim. İlk olarak öteleme kinetik enerjisiyle başlayalım. Bir cisim, bakın burada küp şeklinde bir cismimiz var. V şeklinde bir öteleme hızına sahipse bu cismin sahip olduğu öteleme kinetik enerjisini bir bölü iki m v kare ile buluyorduk. Bunu daha önceden biliyoruz. İkinci olarak bir diskimiz gençler sadece dönme hareketi yapıyorsa dönme kinetik enerjisi bir bölü iki I W kare ile bulunur. I burada eylemsizlik momenti, W ise gençler cismin açısal hızıdır. Dönme kinetik enerjisinin formülü bir bölü iki I W kare. Eğer bir cisim mesela tekerlek gibi gençler kaymadan dönerek öteleme hareketi yapıyorsa hem dönme hem öteleme hareketi yaptığı için toplam kinetik enerjisi E öteleme artı E dönme, yani bir bölü iki m v kare ile bir bölü iki I W karenin toplamıdır. Şekildeki özdeş varillerden K boş, L yarıya kadar su dolu ve M tamamen su doludur. Variller eşit açısal hızlarla dönerlerse. Evet, açısal hızların hepsinin gençler W diyelim. Bize dönme kinetik enerjileri ilişkisi sorulmuş. Dönme kinetik enerjisinin formülü bir bölü iki çarpı I çarpı W kare. Evet, W kare her üçü içinde aynı olacağı için biz sadece neye bakacağız? I'larına, yani eylemsizlik momentlerine. Eylemsizlik momenti gençler cismin kütlesi ve dönme eksenine olan uzaklığın karesiyle doğru orantılıydı. Tabii ki variller özdeş olduğu için R kareler de yine aynı olacaktır. O zaman kütleye bakacağız. Kütlesi en büyük olan, içi tamamen su dolu olan M olduğuna göre gençler en büyük olan M'dir. Sonra L, sonra K. Dolayısıyla dönme kinetik enerjileri ilişkisi de M L K şeklinde olacak. Gençler kütlesi M olan bir küp şeklindeki bir cisim H yüksekliğinde ilk düzlemin tepesinde bulunuyor olsun. Biz bu cismi serbest bıraktığımızda yerçekimi potansiyel enerjisi öteleme kinetik enerjisine dönüşecek. Dolayısıyla M G H eşittir bir bölü iki M V kare diyebiliriz. Eğer eğik düzlemin tepesine gençler M kütleli bir küre bulunmuş olsaydı, küre serbest bırakıldığında kaymadan dönerek öteleme hareketi yapmış olsun. Evet, hem dönecek hem öteleme hareketi yapacak. O zaman sahip olduğu potansiyel enerji M G H hem öteleme kinetik enerjisine dönüşecek bir bölü iki M V kare hem de dönme kinetik enerjisine dönüşecek bir bölü iki I W kare büyüklüğünde.
Tabii gençler başlangıçta sahip oldukları enerji her ikisinde M G H. Ancak küp bu M G H enerjisinin tamamını öteleme kinetik enerjisine dönüştürürken küre ise bir kısmını dönme kinetik enerjisine, bir kısmını öteleme kinetik enerjisine dönüştürür. Dolayısıyla küpün öteleme hızı kürenin öteleme hızından daha büyük olacaktır. Çünkü dönmesi yok. Buna göre aynı yükseklikten bırakılan aynı kütleye sahip küre ve küpten küp yatay düzleme daha önce ulaşacaktır. Eğik düzlemin uç kısmına daha önce ulaşacaktır. Çünkü küpün öteleme hızı daha büyüktür. Dolayısıyla gençler dönme hareketi yapıyorsa bir cisim dönmeye karşı bir eylemsizliği olacaktır. Buna göre de bir dönme kinetik enerjisi olacaktır. Enerjisinin bir kısmı dönme kinetik enerjisine dönüşeceği için dolayısıyla öteleme hızı küçük olup geç gelecektir. Peki burada küre değil de silindir veya başka bir şey olsaydı o zaman şuna bakacaktık. Eğer dönme hareketi yapıyorsa gençler eylemsizlik momenti büyük olan daha geç ulaşır. Çünkü eylemsizlik momenti dönmeye karşı gösterilen bir dirençtir. Bu direnç ne kadar büyük olursa enerji dönmeye kinetik enerjisine çok daha fazla enerji harcar. Öteleme kinetik enerjisi küçük olur. Dolayısıyla da daha geç ulaşır. Daha küçük öteleme hızı ile ulaşır diyebiliriz. Şekil birdeki gibi eğik düzlem üzerinde aynı yükseklikten kütleleri eşit K küpü, L silindiri, M halkası serbest bırakıldığında L ve M cisimleri kaymadan dönerek ilerlemektedir. Cisimler bırakıldıktan bir süre sonra konumları şekil ikideki gibi olduğuna göre yargılardan hangileri doğrudur? Bir K L M cisimlerinin toplam kinetik enerjileri birbirine eşittir. Cisimlerin kütleleri bize eşit verilmiş. Başlangıçta aynı yükseklikte, dolayısıyla sahip olduğu yere göre yerçekimi potansiyel enerjileri birbirine eşittir. M G H büyüklüğünde. Tabii ki bu sürtünmeler önemsiz olduğuna göre gençler mekanik enerjisine eşittir. Mekanik enerji korunacaktır. Yatay düzleme geldiklerinde evet hepsi kinetik enerjiye dönüşeceği için gençler dolayısıyla yatay düzlem üzerinde olmak koşuluyla buna doğru diyebiliriz. iki. L'nin eylemsizlik torku M'nin eylemsizlik torkundan küçüktür. Gençler eylemsizlik torku küçük olanlar daha az öteleme kinetik enerjisini, enerjisini harcar. Çünkü dönmeye karşı dirençleri daha azdır. Bu yüzden L daha önde olduğuna göre demek ki L'nin öteleme hızı M'ye göre daha büyük. L'nin öteleme kinetik enerjisi de M'ye göre daha büyük. Dolayısıyla gençler L'nin öteleme kinetik enerjisi büyükse dönme kinetik enerjisi küçük. Bu da eylemsizlik torkunun küçük olduğundan kaynaklanır diyebiliriz. üç K'nin öteleme hızı L'nin hızından daha büyüktür. Tabii ki K en önde olduğuna göre öteleme hızı en büyüktür. Bu yüzden cevabımız E seçeneği. Yarıçapları iki R, üç R olan K L dişlileri merkezlerinden geçen eksen etrafında döndürülmektedir. L dişlisinin eylemsizlik momenti K'ninkinin üç katı olan bir maddeden yapılmıştır. Buna göre K L dişlerinin dönme kinetik enerjileri oranı bize soruluyor. Dönme kinetik enerjisini gençler E eşittir bir bölü iki I W kare ile buluyoruz. I eylemsizlik momenti, W açısal hız. I'lar soruda bize verilmiş. K bir I ise L üç I'dır. Çünkü L K'nın üç katı olduğu soruda söylenmiş. İkinci olarak gençler açısal hız ile ilgili açısal hız tur sayısı ile doğru orantılıdır. Yarıçapı iki R ve üç R olan dişlilerden tabii ki küçük olan daha çok tur atar. Yarıçapı iki R olan üç tur atarsa üç R olan iki tur atar değil mi gençler? N çarpı R'ler birbirine eşit oluyordu. Şimdi formülümüzü uygulayalım hem K hem L için. Formülümüz bir bölü iki çarpı K'nın eylemsizlik momenti I. Açısal hızı üç W ise bunun karesini alırsak dokuz W kare yazarız. L için bir bölü iki çarpı eylemsizlik momentine üç I diyoruz. iki W'nun karesi dört W kare yapacaktır. Taraf tarafa oranlarsak bir bölü ikiler, I'lar, W kareler birbirini götürmüş olsun. Cevabımız buradan dokuz bölü on iki geliyor. Bunu da sadeleştirirsek üç ile üç bölü dört bulunur diyoruz. Cevabımız B seçeneği. Eylemsizlik momentleri sırasıyla I ve dört I'dır. Diskler merkezlerinden geçen eksenler çevresinde dört W ve W açısal hızlar ile dönerken kinetik enerjileri E X Y oluyor. Bunların oranı bize sorulmuş. Dönme kinetik enerjisinin formülü bir bölü iki I W kare. X için bir bölü iki çarpı eylemsizlik momenti I verilmiş. W kare dört W'nin karesi gençler on altı W kare yapar. Y için yazacak olursak bir bölü iki çarpı eylemsizlik momenti dört I verilmiş. Açısal hız W verilmiş. W'nun karesi. Burada gençler X ve Y'yi oranlarsak bir bölü ikiler, I'lar, W kareler birbirini götürecektir. Dolayısıyla cevabımız on altı bölü dörtten dört çıkacaktır.
Hız Yayınları.